Herkese merhabalar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tavuk yemeği tarifi paylaşıyorum. Bir paket hazır kremalı mantar çorbasının tozunu kullanarak yaptım. Gerçekten nefis bir yemek oldu. Kremalı hazır mantar çorbası ile sebzeli fırında tavuk tarifi. İlk olarak bir adet tavuk göğsünü ve iki adet tavuk budunu küçük küçük küp şeklinde doğradım. Üzerine bir su bardağı sıvı krema, birer çay kaşığı tuz ve karabiber, küçük küçük doğradığım iki adet sivri biber, rendelenmiş bir orta boy kabak, bir paket hazır kremalı mantar çorbasının tozunu ve iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Hazırladığım bu karışımı yağlanmış tepsiye aktarıp tepsinin her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. yüz seksen derece fırında yaklaşık bir saat kadar pişiriyorum. Üzeri kızarıp tavuklar pişince fırından alıp üstüne tel peynir serpiyorum. Siz dilediğiniz peynir kullanabilirsiniz. Tekrar peynirler eriyene kadar fırına veriyorum. Evet, yemeğim hazır. Sıcak sıcak dilimleyip servis edebilirsiniz. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir yemek. Hazır kullandığım kremalı mantar çorbası tozu bu yemeğe güzel bir tat katıyor. Yanında pilavla birlikte servis ettim. Sizin de bu pratik ve güzel yemeği denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.